Hava bugün çok güzel. Yani tam da piknik havası. Rubble ve Chase'i arayacağım. Selam çocuklar. Merhaba Sky. Selam. Bugün piknik yapmaya ne dersiniz?
Bu harika bir fikir. Hemen sepeti hazırlayayım.
Kamyona da ihtiyacımız var. Benimle gel.
Ben hazırım.
Gidelim o zaman.
Eyvah, sanırım yağmur yağacak.
Sırılsıklam olacağız. Dert etmeyin. Kamyonda malzeme var. Onlardan bir sığınak yapabiliriz. İşte oldu.
Artık ıslanmayacağız.
Yağmur durdu. Artık piknik yapabiliriz. Bunlar çok lezzetli görünüyor.
Vuf! Artık bir şeyler atıştıralım.